Icebox, Icebox şekli. İyiyim buz gibi Eko taşıyacağım mı yoksa?
Al ne istiyorsan kanks. O zaman ben de bir reyna patlatayım he. Beraber koşa koşa vururuz hepsini.
Taşıyacağım mı?
Her zaman. Asil karambitim yok ki taşıyayım ya. Onlara benden bahset. Çek bir duman dedim. Çek bir nefes.
<laughs> Anlatıyorsun a**ına kodum seni.
Boş yapma lan. Biat et.
Dolu yapayım gel. Diğer odaya geçelim.
Tamam. Sesi de verelim buradan aga.
Fokus moda mı?
Lan shut the fuck up lan.
Oo iyiyim tutamıyorum ha.
Yemin et kanka ben de şu an gözüm kapalı oynuyorum bak.
Eko çeviremiyorum, çeviremiyorum. Eko ne olacak?
Aşırı uykum var.
Hello.
Sen taşıyacaksın yani. Uyudun dinlendin.
Lan s**tir git a**ına koyayım. Bu maçı sen taşı, diğer 10 maçı ben taşıyayım.
Oğlum her maç taşırım.
Nasıl anlaşma?
Kaç aslan kaç.
Can you heal Sage?
Yeah.
Oh, mid guys.
Buradan çıkmak lazım. Burası ölüm kokayı.
Minus 15.
Ayım tutamıyorum aslan.
Adam jetle lurk atıyor. A**ına kodum niye jet alıyorsun? Madem lurk atacağım be kardeşim. Git Killjoy al lurk at a**ına koyayım.
Viper is mid, Viper is.
One more.
Default'a kuruyor.
Nasıl ölmedi ya?
Yarısını alıyorum. Aynen.
So right side guys.
Line up oynuyor işte.
Oğlum adamlar... Aa, GG kanka.
Biri yukarıda, biri aşağıda.
Yeah.
Uy.
Cacı 2 man. Ne reklamı?
B yok.
Aa.
Mid alacağım ben. Pikliyor.
Dostlarımı yok edemezsiniz.
Ah man. A**ına koyayım. Nice try.
100 vurdum soya.
Elleşme. Ne? Ne? Ana. <laughs> Aslan mavi ekran yedi. <laughs> Bilmiyorum ki kanka.
Site üstü.
Açılmıyor mu? Yemin et.
Yes.
B'ye kurdu.
Aldın mı?
Reze geliyorum. Aa, atmış. 120 sola. Için 120.
Mermi masa vurdum ya.
Selo.
Ay.
Bir can.
Yarıya aldı. Nesra Nesra. Açıldı mı? Kanka niye öyle bir şey? Oğlum ne kadar şanslısın lan. Windows 11 kullanmıyor ya. Şu an Windows dönüp dönüp duruyor, açılmıyor. Geri gitseydim keşke ya. Dedim herhalde başka kimse yok. Soldan gelmiş. Bilerek geri gitmedim.
Spike yerleştirildi.
Arka arka geldi.
Arka arka.
Nesra.
Vurun da onu.
Yukarıdaydı.
Atladı. Ne görecekler ki?
Spike bende. Dönüyor Spike bende.
80 vurdum.
Değil mi? Aldım eli bekle.
Seç niye vurmuyor kanka gidip?
Neyse. Yerleyelim kendimizi seriden.
Şu yelpaze bana gelmedi lan.
Aslan cross'un ne lan? 1-4-3-2 mi?
Kanka bunlar az yapacak, gelsenize B'ye girelim. Gel gel, bunların içi atacak, gel gel.
Ben yayındayım şekli A'ya gidiyorum.
Kanka aslan sen
Fake make man.
Eko ghostlamaz oğlum, gel.
Eto değil oğlum.
Biliyorum oyuncu.
Karşıda 5 tane Türk var kanka ya. Eto yapmaz zaten.
5 Türk mü karşısı oğlum?
Evet.
kanka yıl lazım. Bir canım var. Koşuyor koşuyor koşuyor.
Keşke.
Şekil yılladım kanka.
Koşuyor arkamdan, yardım lazım bana. Reyna.
Gel gel.
Yardıma gitseniz oğlum.
Gözlerini kapatalım.
Oğlum yardım et.
Ne görecekler? Bir düşman kaldı.
Tüp tüp.
Oğlum sudan çıkmış hamsi gibi dilendim. Nasıl zıplıyorum var ya.
<laughs>
<laughs> Oğlum adama Spectral ES atıyorum kanka, 19 vuruyorum.
Eko A'ya flash at, ben de sana atacağım. Oğlum ben nasıl safrek oldum kanka?
B'ye bir oğlum.
Kanka makinesin.
A'ya en azından bir de orada aldım.
Demek ki 5 round oynasaydım 30 killim varmış.
Vallahi. Sen 2 round oynamadın oğlum, ne 5 amına.
Gözlerini
Silahın var mıydı? Yok.
Aldın mı ağzına kanka?
Ya mal mı kanka? Mal mı oğlum?
Niye?
Val geple sızlıyor Val'dan kanka. Val'ı açık atmış, bekliyor orada bak. <laughs> 100 pingi var, yalandan vuruyor.
Gelsenize geliyorum ben.
Yakın bir.
Arkanda yakın.
Arkan arkan arkan. Ne görecekler?
Ayakta kalan son oyuncu.
Double pick atıyor kardeşlerim. Eto.
Gözlerini kapatalım.
Alttan pick. 2 mil var şu an.
Bir tane daha rampa da var mid. A açılıyor galiba, duydunuz ya. Ha, okey. Sorry sorry.
Gördün.
Nice shot.
Mid'den late lurk geldi.
Duvarım yok lan. Duvarım yok. Sayfa almalıyız. Gel.
Oradan oraya peekliyor kanka.
Bu ne kanka?
Öldü bir. Main'e bağlanıyor.
Solun yakındı.
<laughs> Eto oğlum çok pis vurdu bizim balası.
Eto'o'nun Bayside'da ne işi var? Ana kodum Eto'su.
Bir olabilir Viper sandık.
Düşman kaldı.
Arkan olabilir Viper. Mid de olabilir.
Yani geçti de.
Son 10 saniye.
Under.
Aldı.
Makarası geçti. Takıma yazmış.
Ayakta kalan son oyuncu.
Bir revive verir misin revive?
O
Atsana revive oğlum.
Helal.
CT'deler ya. Bir de backside öldü. Aa öldü lan. Helal.
Öldüm amına.
Bir düşman kaldı.
Heal yok.
O da orada.
A gelin istiyorsanız.
Dön dön abi. Sola dön.
Öldü.
İki mid var B'ye yakın. Dönüyorum A'ya.
Dön dön.
Bir tane daha mid. Heaven'a gidiyor. Heaven'a gidiyor. Heaven gelecek. Backside olur
Ben
Ulti basarsa ultim
belki.
oynayacağım ya.
gelecek benim.
Kaçınılmaz.
Helal.
Rafter speak alır, dikkat. Rafter speak aldı.
Beklesene.
Düşman kaldı.
Evet.
CT.
Ayakta kalan son oyuncu.
Alırsak round'u maçı aldık şakasız.
Tabanca.
Verdik.
Dur ondan oynayacağım.
Helal oğlum.
Arka gelemez.
Side'deki Joe var. Galiba.
Backside boş. CT 1.
Bakıyorum backside'a, kurabilirsin, kurabilirsin.
Heaven geldi. Heaven, Heaven. Heaven'da.
Oraya peekleme abi.
Yukarıdan gelir aslan.
Default kurdum ha. Site'e gelsene.
Ultim var, geri çıkıyorum ben. Kırayım mı? Kırıyorum.
Gel.
Ay.
Kanka şu vuruş ne koyayım ya.
Lurk'teyim, peekleme.
Ay ya ya. Şu Viper'a sadece ölüyorum ha şu maçta.
Ay oğlum lan lan lan.
Gel. Gun HP.
Düşman kaldı.
O da hemen.
Gösterme istersen.
Düşecek bizimkine.
Ayakta kalan son oyuncu.
Ölecek. 148 vurdu. 2 canavar. Şok okum var, 148 vurdu.
Nice.
Nice.
Ya hayır ya.
Yakın adam.
66 vurdum. Lan elimde vandal olsa.
Darlayacağım.
Heaven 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 vuracağım.
Giriyor mu içine? İçinde duruyor. Shotgun var.
Tek mi kanka?
Bilmiyorum.
Bu neymiş kanka ya?
Ayakta kalan son oyuncu.
Kanka satıyoruz ya.
Nasıl kanka ya? Niye girdiniz Eko ultinin içine a**ayım?
Kanka ben ne bileyim bizim <laughs> kişi dedim ben de gireyim de bana daha çıkmadan bir tane at koyayım.
La oğlum girmeyin oğlum, ulti ekolar amına koyayım.
Almış bizim silah.
Abi şu Türklerle oynamak beni kanser ediyor
Gelsene de site aldım.
Bir tane arka var.
kanka ya.
Viper arkada.
İki heaven, iki, biri backside, iki heaven.
Al işte yine rahat gitti amına koyayım.
Biz arka iki side.
Gözlerini kapatalım. Ayakta kalan son oyuncu.
Bana silah alabilseydim var ya. CC2 MC2 olduk kanks.
Üçte.
Tipe bakar mısın oğlum, bu ne yapıyor?
Beş yok. Sağda hala.
Arkam geldi, tüp geldi.
Kuş.
Bir tane 2 B.
Nasıl gelebiliyor?
Ayakta kalan son oyuncu.
Nesra.
Savunucular kazandı.
Başlatıyorum aslan size. Delay koyayım mı? He?
Bence koy kanka ya. Baksana 10 tane Türk geliyor kanka amına koyayım.
Tamam ben bir delay koyup geliyorum ya. Ghostlamazlar da olsun. İçimiz rahat olsun. Geliyorum chat hemen, tamam.